Tak tak tak. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Captain Tsubasa Rise of Champion NewHero yeni bölümüyle Brezilya versus Arjantin yapacağız. Evet, bu iki ezeli rakiplerde güzel bir performans bekliyorum. Daha iyi. Diaz. Diaz'ın yeri ayrı ya. Bir kardeşimiz şey demiş. Alberto ile Carlos'un şutunu vurur musun demiş. Birlikte şut çekiyorlarmış. Onun üzerine ağırlık yaparız biraz diye düşündüm.
いよいよ始まります、この一戦。
Güzel olur ya.
好ゲーム必至の対決に大観衆の期待は高まるばかり。
Bakalım becerebilecek miyiz?
ブラジル対アルゼンチン、ここ
Brezilya ve Arjantin.
興奮のルそして今大歓声に揺れ動くフ ィールド に両チーム入場です。
Adamlara bak ya. Daha iyi Diaz önüne çıkıyor. Bak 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 bak. Ama bizim Carlos önde değil. Bizim Carlos üçüncü sırada, on numara.
選手たちはいよいよ始まろうとしているこの一戦を待ちきれないといった表情。
Evet be, ellerine bağlamış. Ama şu biraz ee, esmer tenli olan Hyuga'ya benziyor ha.
センターラインを挟んで両チーム睨み合い、開始の笛を待ちきれないといった様子。
Baba bak, üçüncü sırada, sağdan üçüncü.
ここで両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずはホームサイド、ブラジル。
Costa. Bak burada gördün mü?
キックオフです。カルロス君、ボールを浮かせて抜いた。これは見事な個人だ。
Carlos.
ボールを狙うも届かない。カルロス君、ボールを浮かせて抜い
Carlos neler yapıyorsun ya sen?
た。見事な個人だ。
Of.
激しいタックル。
Albert, Alberto, Alberto nerede bu? İlk önce onu bir bulalım.
ここはパスを出した。
Carlos çok ileri gitti değil mi?
越えてしまった。アルゼンチン、ゴールキックで仕切り直します。
Alberto demiş değil mi?
大きくパス。
Leo var.
パスが通った。チャージが決まった。
Costa, Mendes, Alberto bu.
アルベルト君、
Of.
スライディングでカット。
Abi onu biraz ileri alsaydık iyiydi ya. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun sen?
ダイレクトでパス。このタックルは不発に終わります。ディアス君、ボールを奪うことができません。次々にかわしていく。敵陣へ攻め込みます。
Ah be.
鋭いスライディング、かわして決めてきた。体ごとぶつかっていった。
Abi biz onu nasıl vurdurabiliriz? Ya bunu ileri alsak vurdururuz da.
ここで止めた。ボールを浮かせて抜いた。
Arthur. Abi defans oyuncusu bu ya. Alberto defans oyuncusu ya. Nasıl vurduracağız bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Arthur. Hop.
メンデス君、パスを出します。このタックルは不発に終わります。チャージが決まった。パスを回す。ブラウン君、ボールを狙う。
Hadi bakalım. Aa! Yapma be. Abi yapma işte. Yapma be. O ne lan? Şimdi gol yermiş var ya. Abi. Alberto. Alberto durdu. Niye duruyorsun ya? Biz bunu nasıl vurduracağız? Oo. Geçemiyoruz ki abi. Biz bunu ileri almamız lazım ya. Biz bunu ileri almamız lazım. Öyle gözüküyor. Yani. Biz bunu biraz ileri almamız lazım abi. Çok geride ya. Alabiliyor muyuz hemen şimdi? Alberto Leo ile Leo ile yer değişsin abi. Tamam mı? Heh. What? Arthur. Alberto güzel. Yapma be. Hadi bakalım vuracağız vuracağız inşallah. Abi güç kalmadı, güç kalmadı, güç kalmadı. Alberto'nun <laughs> gücü bitti ya. Böyle bir şey yok. Hadi. Yakalayana kadar var ya bizim oyuncuların güçleri bitiyor ya. Abi güç kalmadı. Dedim acaba
せません。ルーカス君、ワンタッチで送る。
Yapma. Yapma be. Yapma işte. Vurmayı deneyeceğim arkadaşlar. Vurmam lazım o şutu.
ディアス君、ボールを狙うも届かない。素早くつなぎます。ボールを浮かせて抜いた。
Yapma be.
ボール奪取成功。
Tam böyle dolduracağız.
パスカル君、横にかわして突破。
O şutu biz vurana kadar var ya. Oha.
ダイレクトでパス。パスを出します。アルベルト君、
Yapma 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 Alberto. Şey. Oha.
ゴールを割らせません。
Şey çalımı böyle zorla Hyuga gibi yaptığı için abi ondan dolayı zor. Böyle bak. Hadi. Bak yaptık işte biz onu. Hop. Yapma be.
怒涛の攻撃を仕掛けてくるか。
Bastım mı halde olmadı.
ここは抜かせません。バティスタ君、素早くつなぎます。アルベルト君、ここからチャンス。あとドリブルを
Yapma yapma ya.
リングで止めた。
Bize bu şutu vurdurmayacaklar arkadaşlar, öyle gözüküyor.
決まった。カルロス君、これは見事な個人技だ。ここからチャンスを作れるか。カルロス君、これは見事な、
Hadi. Evet. Sonunda.
まさに脅威。これは見事な連携シュートだ。
Sonunda ya. İşte bu be.
反応しているぞ。
Vallahi işte bu. Aa, senden beklenildiği gibi Carlos dedi. Güzel. Sonunda vurabildik arkadaşlar. Biraz zor oldu ama.
高速で抜き去った。時計はさんじゅっぷんを過ぎました。ルジェリ君、ボールを奪った。
Ya Alberto.
ドリブルでボールを運ぶ。
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha, vuracaktı şuta.
高く打ち上がった。空中でぶつかり合う。エンゾ君、この対決をものにした。
Carlos.
カルロス君、ボールを浮かせて抜いた。これは見事な個人技だ。
Ah be, tekrar vuruyordum ya. Ya arkadaş. Of, fena kaydı. Fena kaydı. Ha, bizim oyuncunun gücü bitti.
ブラジル前半を優位に
Çok fena kaydı ya.
この流れ を
Bir şut vurabildik ya. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Olacak, olacak.
キックオフでジェイテス君
Pes etmek yok. Ya şimdi bir de kolayda oynamak varken biz zorda oynuyoruz. Ha, kolayda oynasak da bu kadar zorlanmayız ha. Hop.
ボールを浮かせて抜いた。
Hop.
これは見事な
İşte vururuz. İşte be.
これは
Hop. Güzel bir topuk pası.
威力にばいのシュートだ。
Fena vuruyor. Arkasından bu röveşatayla tamamlaması güzel yapmışlar ya şutu.
ガルトーニ君、ゴール正面でこの
Vay, tuttu. Tuttu. Helal olsun. Galtoni.
この位置で攻守交代だ。
Of, fena kaydı.
スライディングでカット。高速で抜き去った。
Çaktık mı omuzu oturttururuz Allah. Hop.
これは見事な個人技だ。ここからチャンスを作れるか。
Hop.
ボールを浮かせて抜いた。これは見事な個人技だ。
Geliyor bir şut daha. Alıştık alıştık.
加速する。ふたりぶん、威力にばいのシュートだ。
Güzel. Güzel. Şutu, ger şutu gerçekten güzel arkadaşlar. Tam da senden beklenildiği gibi Carlos diyor. Güzel bir topuk pası. Bakalım şöyle. Hop. Vay. Gelişine. Çok pis. Abi de o topun üzerine rövaşata çekmesi çok güzel yapmışlar ya. Pes etmeyin diyor.
パスを受けた。ハルス君、ここはパスを出した。全然でかわした。
Daha iyinin gücünü göstereceğim ben size diyor. Diaz.
タックルを決めた。チャージが決まった。サルガド君、ダイレクトでパス。
Hop.
これは見事な
Hop. Ah be, gücü bitti ya. Şut olayına girmeseydim ne güzel.
チャージが決まった。
Hadi.
カナリア軍団、ここで怒涛の攻撃を仕掛けてくるか。あとドリブルを見送る。次々にかわしていく。止められない。
İşte be. Yine vurdurduk.
二度加速する。
Evet.
シュートだ。
İşte bu.
横に飛んだ。
Güzel ya.
Güzel. Güzel ikili. Asla pes etmeyin. Galvan, Galvan öyle diyor. Galvan'dı galiba.
ここは抜かせません。これはごぼう抜きだ。ドリブルでボールを運ぶ。アルベルト君、
Of.
ガルバン君、このスライディングが決まった。
Batista.
天才的なドリブルだ。
Vay. Çak omza deneyecektim.
ドリブルを見送る。
Çakamadı.
ブラウン君、センターラインを越えて攻め込む。
Hop.
ルゼリ君、ここで奪った。
Yapma be. Batista. Batista. Hop. Hop. Carlos.
カルロス君、センターラインを越えて攻め込む。これは見事な個人だ。ボールを浮かせて抜いた。
Yapma be. Tam vuruyordum. Biraz mesafeye kaçtı.
ゴールを割らせません。
Biraz mesafeye de kaçtı ya. Ama sonlara doğru iyi alıştırdık kendimizi ha. İyiydik yani.
激しいタックル。
Yapma be. Abi çok dip dibiler. Şöyle klas klas yavaş yavaş yapayım diyorum, olmuyor. Of. Of of, fenaydı.
激しいタックル。
Ya direkt Diaz'a nasıl gidiyor anlamıyorum ki arkadaş. Oo geliyor. Oba.
オーバーヘッドシュートに行った。横っ飛びで鋭くケイジーニョ君ファインセーブ。
Vay. Tut. Lan canı gitmedi bunun.
パントキックで大きく蹴り出す。
Abi güçlü. Bu kadar mı güçlüymüş ya?
センターラインを越えてボールを
Carlos abi bu. Carlos gidiyor. Carlos. Yapma be. Onu çalınmaması lazımdı. Abi yok böyle bir şey ya.
抜かせません。スライディングで止めた。
Gidiş yoluna koyuyor adamlar ya. Normal yola değil, gidiş yoluna koyuyorlar.
アルゼンチンキャプテンのこの天才的プレーを見せつけるのか。メンデス君、激しいタックル。
Bak. Daha topu ayağımıza alır alamaz. Ne oldu lan? Al. Al lan. Al lan. Ah be. Dedim çalımlarım. Adam kayıyor abi, kayıyorlar. Çok pis kayıyorlar.
敵陣へ攻め込みます。メンデス君、タックルを決めた。
Yapma be. Klas klas geçecektim onu. Bu arada arkadaşlar üç yıldız oynuyorum. Yani öyle bir yıldız diye düşünmeyin. Ondan dolayı sıkıntı çekiyorum bakın.
ガルバン君、ボールを奪うことができません。
Çok güzeldi ama dedim vurur muyuz? Son bir şut daha vursaydık çok iyi olacaktı. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
ここで止めた。
Hadi.
センターラインを越えて
Abi güç kalmıyor ya. Onu vurdurtacağım ne güç kalmıyor ha. Neyse ilerleyelim. Hop.
パスを出した。パスを回す。ディアス君、前転でかわした。
Bizim Carlos gerçekten güçlü oyuncu ya. Hop.
見事な個人技だ。ディアス君、ボールを奪うことができません。
Hop. Ah. Çok iyi. Ya yapma be. Tam vurduracaktım var ya.
ボールがタッチを割りました。ブラジル、この位置からのスローイン。あとロングスロー。
Hadi Alberto ya. Vezon basıyorum, Alberto'nun yine gücü, gücü bitiyor ya. Böyle bir şey yok. Hadi gel. Hop. Ya. Of, fena fena. Dedim onun üzerine gidip kayayım dedim de ters tarafa kaydı ya. Alberto. Yapma. Ez Alberto hepsini ya. Bak ya gücü bitiyor görüyor musun? Vezon basılı ya. Vezon basılı ya. Yapma gözünü seveyim ya. Abi. Ah be. Tam bıraksam bıraksam ne güzel çekecektim. Yapamadık ya. Yapamadık, Allah kahretsin. Neyse. Veya bir çektik ama yine son şeyi vursaydık çok güzel olacaktı. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Güzeldi, keyifliydi. Bir şutun üzerine yoğunlaştık. O yüzden biraz böyle maç ara verilir geçti. Artık kusura bakmazsınız arkadaşlar. Neyse, bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Hero'nun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.